Merhaba arkadaşlar, bugün fast food e, dükkanı işletiyoruz. Zincir bir fast foodçu işte. E, oyuna geçmeden önce ufak bir konuşma yapacağım. Videolarım karşınıza çıkıyor ve vi-, yaptığım videolar da gerçekten iyi. Ben severek editliyorum, çekiyorum. Ama ön yargı bazılarınız, yani çoğu değil, bazılarınız ön yargı nedeniyle izlemiyor, hemen çıkıyor. E, bence bir şey verin. E, bir koz verin. Anla, e, söyleyemedim ama neyse. Bu normalde tek oy-, oynanmaz yani. Birkaç kişiyle oynanması lazım. Daha kolay olması için ama ben tek oynayacağım. Yapabilirim ben. Tamam. İnşallah donmuyordur. Hiç bakmadım girip de. Hemen bir gidelim. Çok şükür Türkçe. bin dolarımız var. Şöyle hemen bakıyorum. Aa, restoranın adını gireceğim, dur. Mis gibi restoranda işte. Şu araba servisi şuradan herhalde. Aynen şöyle şuradan geliyor. Şuna da söylüyor. Şuna şuradan alıp ge-, tekrar çıkıyor. Neyse, bir isim vererek. Öğreticiyi atlamak değil de ismi nasıl vereceğiz? Heh. Fast food. Hmm, ne yazalım? Dur. Caps'i aç. Değişik olacak ama. Yağlı burger. Ne bileyim, ismi böyle geldi. Aklıma başka bir şey gelmedi. iki dakikadır düşünüyorum. Birkaç dakikadır. Ne koyalım? Böyle insanlar ge-, gelmesi lazım. Böyle acıkması lazım. Yağlı burger. Oo, bu iyiymiş la. Dur. Hangisini koyalım? Şu, şu, şunu koyayım ya. Yok, bu da değil. Şu, şu. Tamam. Yağlı burger. Koydum. Şimdi ne yapacağım? Bilgisayara gidelim. Gideyim. Bir de konuşabilsem. Oy, mis gibi bir şeyimiz var ha. Aç bakayım. Market uygulamasını açın. Dana köftesi, burger ekmeği, sarma kağıdı. Market. Ekle. Burger ekmeği, sarma kağıdı. iki yüz dolar. Satın al. Tamam. Toptancı gelecek de. Şuradan, şuradan gelir, şuradan. Şöyle ters şerit. Geçti. Hah, geliyor, tamam. Gel usta, gel. Gel gel gel. Bu tarafa doğru çek.
Ya bu tarafa doğru çek dedim ha. Bak burada beş metre var. beş metre on kilo şey taşıyacak. Gel bari yardım et ya. Şu, şu bozulab aynen yanlış görmemişim. Koy buraya. Ha dur şuraya. Şimdi şuraya koyayım. Adam gitsin, işim işi vardır. Da yanlış aldım. Yığına koy. Yığından al. Al. Ben bunu nasıl beşerdim ya? U-, uçan bir şey var orada şu an. Şunu da al. Heh. Dört tane mi sipariş ettim ben? Ekmeği de yere koyacak ama. Şunu da koy. Sarma kağıdı bu. Dışına kağıt işte. Kapat arkasını. Kolay gelsin usta. Şimdi bura tezgahımız. Yani şey pişirme yerimiz. Şurada kalsa çok iyi olur. Şu küçüğü de açarız. Şunu da şuraya koyalım. Ş- şöyle. Bir de ş- heh, şöyle şöyle. Tamam. Buradan alırız. Buraya koyarız. Sonra buraya, bu, bundan da buraya koyarız. Ketçap mayonez daha yok. Tamam. Hemen gidiyorum. Burger sarma kağıdı. Şunu hemen aşağı koy. Kutuyu aç. Şöyle. Kapat kutuyu. Bir tane yeter şimdilik. Şunu da hemen şuraya. Sonra şunu da hemen üst şuraya koyayım. Sonra üreticiye devam. Izgarada bir dana burger köftesi pişirin. Dur şunu aç. Şundan alacaksın. Şuraya getir dur. Şunu al. Koy. Bunu koyayım mı? Tamam koyabiliyorum. Bunu da şuraya at. Tamam attım. Şimdi bunu köfteler, köfteleri ızgaraya koyun. Koy iki tane koy pişirek. Spatula'yı aldım. Köfteleri bak üst pişirme oranı. Tamam çok pişmedi çok. Yüzde yüz, yüz on. Dert etmeyin olur o kadar. Şef yağlı burgerci. Ana. İlk defa görüyorum lan. Kameradayız herhalde biz. Bak kafamız oynuyor. Ama kamera oynamıyor. Uyanmasın. Dur. Şöyle koy. Şimdi şundan bir tane al. Ekmekten al. Şöyle. Tamam. Burgeri sar. Tamam.
Dükkanı açın, ilk müşteriyi bekleyin diyor. Şuradan hemen gidelim. No smoking. Sigara içmeyin ya. Açtık, tamam. Heh, yüzde
Hello?
E onayla. Heh. Şöyle. Şöyle koy. Öğren yok. Buraları kesmeyeyim ya. Sıkıcı değil yani. İlk müşterimiz, ilk göz ağrımız, buyurun. Oy, çok güzel yapmışım ha. Ye bakayım abim. Aha, bir tane daha geliyor. Bir abla geliyor. Şuradan hemen geçemiyor muyum ya? Çok hijyenik olurdu. Karakteri özelleştir.
Hello.
Fransız abla herhalde. Hemen hazırlıyorum. İnşallah bu tek şey, e, nasıl diyeyim? Tek başıma zor olmaz ya. dört beş kişi yapıyorlar, yetişemiyorlar. Gerçi onlar zorla falan oynuyor. Nerede abla? Şu şu. Niye tersten başladınız onu anlamadım. Dur. Dur dur dur. Hemen bir saniye. Ma- bak bunu sildim. Hemen on üç. on üçüncü masaya bir tane standart hamburger. Yağlı burger. Hemen koş koş koş. Şu on üçte. Oy. Aa, double burger. Ben hiç double burger yapım yapmayacağım diye öyle yaptım ya. O olmadı. Dur. Şunu şuraya götür. Bir tane dede vardı. Dedeye de şunu götür. on beş. Şurada. Kabul ettim hemen sende. Neymiş? İki tane normal. Nerede kağıt yok ha. Ya belim ayağıma dolaştı. Şu şu şu. Hadi hadi hadi. Şu soğudu bile ya.
Hey.
Ablam durur. Zaten son. Son müşteri sensin. Ana double burgerdi bir tanesi ya. Yo normalde tamam, sorun yok.
Abla hemen seni de kabul edeceğim. Tamam, normal burger. on dört. Tek başıma işletiyorum. Daha ne istiyorsunuz? on dört. Oo, level atladım. Şunu da götürek. Bu kimindi bilmiyorum ama. Numara dokuz. Nerede dokuz? Şu. Tamam, dükkanı kapattık. Bir tane abla var sadece. Heh, o da gidiyor. Hemen şunları do-, dolaba falan koyacağım. Koy şunu dolaba. Yok, sağ. Tamam. Şöyle. Hadi. Tamam, koydum. Şunu çöpe atacağım. Sonra şunu da. Bu da mı buzdolabı? He. Bir cızırtı ses geliyor da. Şöyle. Da böyle. Tamam. Çok güzel. Maşallah. Bu sarma kağıdı tamam. Günü bitireceğim hemen. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı da. Neyse, kapatamıyorum. Of, arabaya bak. Günü bitirelim. Bakalım ne, ne kadar. on üç müşteri gelmiş. on üç tane almışız. Memnun dokuz tane olmuş. Diğerleri işte ya double olmadı ya da şey, e, fazla pişirdim. E, ne kadar karımız? Bir kırk elli vardır rahat. Malzeme de var çünkü. Yarına malzeme yeter yani. Ben hemen şey hazırlayacağım. Burgeri falan hazırlayayım. Sonra beraber şi-, sipariş alırız. Dayım görüşürüz. Da. Görüşürüz, bay bay. Kolay gelsin. Şurada bir geyik avlayacağım var ya. Avla getir. Köfte yap. Geyik haram değil herhalde. Haram mıydı la? Haram diye biliyor. Diye değil diye biliyorum. İnşallah yanlışım yoktur. Burada geyik olur. Sincap olur da sincap da haram herhalde. Başka ne olur ki yiyebileceğimiz? Dağ keçisi olur. Dağ keçisi. Bak şu dağlardan avla. Oradan az yuvarlanıp gelir zaten buraya. Kendini de yormaz. Mis gibi. Neyse ben bir burgerleri pişirmeden önce şunu bir neyle açıyorduk ya bunu? Atık yağ bidonu değil ya budur. Şurada doldurabiliyor muyum bunu?
Ha. Tamam, doldurdum. Bunu işte hamburgere sıkacağım. Şunu da al. Ben bir köfteler pişireyim. Sizi sıkmayayım. Bunu da dolapta koyacağız herhalde, dolaba. Sığıyor da. Mis gibi koy. Ha, sığmıyor. Ha, şuraya sığıyor. Neyse ben bir pişireyim hemen köfteleri. Tamam, şimdi bak gördüğünüz gibi mis gibi sistem yaptım. Ketçaplarım burada, ekmeklerim burada, etlerim de burada. Hemen açıyorum dükkanı. Aç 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 aç. Para lazım. Şey yapayım biraz. Ne deniyor ya? Müşteri, müşteri çekiyor ya. Aa, gidemiyorum ya. Neyse buradan yapayım. Abim gel. Yağlı burgerler var. Göbeğin o kadar sevecek ki bağımlı olacaksın. Lütfen gelir misin? Heh, abla geldi. Sen gelme, sen gelme. Abla beni götürebiliyor böyle. Yok, içimden geçiyor. Şu taşa beş bin dolar verdim. O yüzden bütün param gitti. Bak.
Hello.
Merhaba. üç kere sıkacağım. Tamam. Ketçap üç kere sıkılacak. Tamam, mis gibi. Hala guru guru yiyorlar ya. Yanında bir bardak su yok.
Uh.
Ya nasıl?
Hello.
Ya üç kere sıktım işte. Double burger istiyor bu da. Hemen veriyorum. Evet. Normal hamburger. Hemen veriyorum. İşçi abimize tam destek. Full destek. Şuradan dondurma falan da verdim de. Dondurma yapmasını bilmiyorum.
Ooh.
O ablam hoş geldin. Bunun da göbeği çıktı bak.
Hello?
Yağlı burger yani. Adı üstünde. Bas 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 bas. Normal burger değil mi? Aynen. on iki şu, şu aynen. Şu niye olmadı bunu anlamadım ya. Dur la. Ha, la. Şunu al şunu. Ya bak iki kere sıktım ha. Bunlar niye kabul etmiyor bunları ya? Al hamburger de gitti.
Hello.
Sonra sinirlenme. Neyse sakin kalalım. Harbi sinirlenmeyek.
Müşteri memnuniyeti önemlidir. Esnaflıkta. üç şudur. Afiyet olsun abim. Ya ketçaplı normal bir şekilde yapıyorum ha. Bir ketçap. İki ketçap istiyor. İki ketçap sıkıyorum. Bunda ne var? Acaba ekmeğin altına, köftenin altına sıkacağım herhalde. Bu ne? Süt köpürtme cezvesi.
Hello?
Hemen şunu. Biz hamburgerden devam. Ne köpürtmesi ya? Bu fast food. O kahve. Kaçtı bu? Şuydu herhalde. Ya var ya. Et de zaten fazla pişti. Bugün kötü oldu ya. Zarar ettim. Burada şuradan kötü olan et, et varsa onları ayırayım. Şunları iyi. Bak şu şu. Oo, şu gitti. Hepsi yüz yirmi ya. Bak. Düzgünce sipar-, sipariş aldım. Et şuraya koy. İki kere. Buna bunu koy. Mis gibi hazırladım. Bunu kabul etmezse kafalık atarım ha. Müşteri dinlerim müşteriyi. Ha, çok şükür. Korktum ya. Oyun baklandı sandım var ya. Kapat şunu. Tamam, bu köfteler bitince bugün de bitiyor. Yeter la. Bakın size şunu da göstereyim. Böyle depo var. Yazın sıcakladığımızda müşterileri böyle yatırıyoruz. Sonra getiriyoruz hamburgerleri ağzına, yani eline veriyoruz. Onlar da yiyor işte. Mis gibi konsept. Şurada ne var? Şunu ağzı daya su içele susadım. Burada benim koltuğum. Neyse müşteri gelmiştir şimdi. Koş koş koş. Bu ne? İlk yardım kiti. Hemen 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 hemen. on beş bu. beş bu. üç bir.
Hello?
Şu üç. Şu, şu bir. bir beş tamam. Karıştırmıyor sonra bize sövüyorlar ya.
Hmm.
Ha, onu görmedim abla, kusura bakma. on beş. Şu şurada on beş.
Yeah!
Heh. Neyi aldığımı bile bilmiyorum daha. Hamburger. Ya tek al ha. Yığından al ha.
Hi there.
Ablam dükkanı kapat yok. Sen son müşterisin. Şurada bir dakika kapatayım dükkanı. Tamam. Başka gelmesin. Bu on bir. Sen de double burger istiyorsun. Double burgerlik köftem yok. At bir tane ızgaraya. Şunu götür hemen. on bir şurada. Bu çok güzel ya. Şöyle koy. Sen yüzde altmış olmuş. Bak sese bak. Olmuyor ya. Kafamdakiyle bu uyuşmuyor bak. Dur, yanmasın bu. Ablam sıcak sıcak attım bak. Sonra masalardaki paraları toplayacağım. Zaten bir, bir sürü müşteri kaybettim. Oha la, çok iyi zıplıyorum ben ha. Baksana. üç metre sık zıplıyorum. Limited time only. dört dolar mı? dört dolar mı? beş dolar da olabilir. dört doksan dokuz. Sanki öyleydi de. Hemen şuradan. Bak. Izgaradan hemen hamburgerin içine koydum bak. Double burgeri götürüyorum. dört. bir, iki, üç. E. Neyse kendim yerim artık. Şöyle koy. Şu, onlar benim. Biri akşam yemeğim, biri sahur yemeği. Oruç tutuyor oğlum, yemeklerin arasında da olsak. İyi varmış. Her şeyimiz var. Bunları da götür. Şu ketçap, ketçaplıyı al bari. Double ketçaplıydı herhalde bu da. Ha. Dur.
Götüremiyorum. Neyse biz götürmüş sayalım. Sunroof'tan indik. Eksi yüz dolar bak. Bugünün karı yok. yirmi dolarda zararımız var. Günü bir bitireyim hemen. Bakayım. Tamam hadi. Yapsam mı bir gün daha? Aa bak. Ha, drive turmuş. Yağlı burger orada da yazıyor sandım da. Ya şu etrafa biraz bakak. Oha, beş yüzde mi gidiyorsun la? O bir de geri döndü. Arabalar çok hızlı. Yayalar da çok yavaş. Neyse şurada ne var? Bak bakayım. Birkaç tane ka- kafe var. Şurada bunların ismi neydi ya? Unuttum bunların ismini. Dur, şurada da birkaç tane kafe var. Kahvehane. Petroller var şurada. Apartmanlar. İşte gökdelenler. Bugün açmayacağım ya. Yani bu bölümlük. Bu bölüm ne yaptık işte? Oyunu tanıdım biraz. Sonra ketçabı açtık. Bismillah. Bastım yanlışlıkla. Sonra burayı gördük. Morg gibi bir şey la burada. Toptancıyla tanıştık. Atık yağ varili. Biraz gideyim burada oturayım la. Hiç oturmuyorum ha. Sadece çalışıyorum. Çok çalışkanım. Paralar nerede lo? Neyse bu bölümlük bu kadar olsun. Yoruldum zaten. Ya yorulmasam da burada bitirirdim zaten. Onu siz boş verin. Bir sonraki bölümde veya yok bölümde bu oyunu çekeceğim. Bu oyun güzel. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.